Herkese merhabalar. Hedef 7000 kupa 3. bölümle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün biraz uzun kasacağız bu videoda çünkü biraz kupa düştüm. Bazı denemeler yaptım. O yüzden videomuz biraz uzun olacak. Daha yüksek kupaya çıkmak istiyorum çünkü. Şimdi en geriden bir tane elektro ruh bırakıyorum. Ruhun... Tamam, bol şans, teşekkürler. Özelliği basacağım abi. Tamam. İskeletleri vermiyor nedense. İskeletleri verir misin? Ver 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 ver. Evet, kaçırdık. Kaçırdık. İskeletler yetişseydi, yani elime verseydi bu şu döngü çok sıkıntı abi Clash Royale'de. İlk başta gelen döngü. İlk başta gelen döngü yüzünden kuleyi bile kaybedebiliyorsunuz abi. Mesela bizim şu an kulemize bayağı hasar verdi rakip ve biz elimizde doğru kartlar olmadığı için vurmasın o çok güzel. Tam zamanla, zamanlama çok iyi. Elimize şey vermediği için. Tamam, top biraz onu destekleyecek. Güzel. Bekliyorum abi. Özelliği hemen kullanmayacağım. Önüne bir tane iskelet bırakalım. Onun şarjını kesse yetiyor bizim için. Şöyle bir tık bir geriye atalım. Dart Goblin'i atalım. O prens oradan peşin peşin alalım abi. Hiç bu tarafa gelmesin. Evet, <laughs> dondurmayı yanlış kullandı. Rakibe dondurma varmış. Ne alakaysa. Elektro atıyorum. Elinde iskelet ordusu. Tamam. Ana kuleye mi atacaksın? O da yok. Niye öyle? Ne yaptın sen? <laughs> Mardin. Tamam. Onları bir şey harcamayacağım abi. Çünkü rakip bir şey atmayacak gibi. Tamam, çok iyi. Şimdi dondurma var. Diğer büyüsü neydi bilmiyorum. Göremedim abi o şeye. Bas hemen. Prens yetişmeyebilir. 5 iksir. Evet. Ya tomruk atmıştır diye ben geriye atıyorum. Fake atıyorum sürekli ama. Evet abi, rakibin eli biraz ağır geldi. Bu sefer de döngü ona sıkıntı geldi galiba. İsket, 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 isket. Tamam, çok iyi. Evet, çok acele bir dondurma attı. Hemen şöyle bir özellik basalım. Bir de şunu basalım. Bir de şunu basalım. Çok güzel. Çok güzel bir ruh. Bu arada yorumlarda bana ruh yerine tamam. Elektro ruh yerine, sesi çok mu açmışım? Elektro ruh yerine buz ruhu alabilirsiniz yazmışsınız. İşte sırf bu durumlar için elektro ruhu koruyorum arkadaşlar. Çünkü elektro ruhu aynı zamanda bir büyü yerine geçebiliyor. Ona bir roket atalım şöyle.
Roketimiz bir daha döndü. Enteresan. Prens ölmüyor yani. Bir türlü klonu görmedi. Neyse, sıkıntı yok. GG well played. Evet, Mardinli rakibimizi yenmiş olduk böylelikle. Şimdi 27 kupa verdi. Birazcık düşük verdi kupayı. O yüzden videomuz da ne kadar düşük kupa verirse videomuz o kadar da uzayacak maalesef. Hemen bir maça daha gidiyorum. My name is Jeff. <laughs> Bunu biliyor musunuz? Böyle çok eskiden bir tane meme vardı. My name is Jeff. <laughs> Adam böyleydi. Bir programdı galiba. Yarışma programıydı. Tamam, çok güzel bir şekilde vurduk. Geriden bir altın şövalye atalım abi. Oraya bir roket atalım. Var rakibin seviyeleri birazcık basalım özelliği oradan kaçsın o. Seviyeleri biraz düşük gibi. 13 seviye Mega Minyon'u, 12 seviye şeyi var. Oh dostum. Dart Goblin'i biraz yanlış kullandık. Dart Goblin adamsın be sen. Sen harbiden adamsın ya. Adam tam giderken yol üzerinde gördü abi. Okunu attı ya. Çok iyi. Tamam. Rakibin balon var. Balon destesi oynuyor. Balon madenci. Dondurma da vardır. Kuvvetle muhtemel. Roketimizi saklamamız lazım. Yani çok kolay kullanmamamız lazım. Roketten ziyade roketi kullansak bile. Dur şuna odaklan. Bir tane vursa yetiyor benim için. Çok güzel. Bir de oraya vuracak. Roketi kullansak bile burada Dart Goblin bizim için önemli. Var mı dondurman? Tamam, güzel. Bir an bir korktum. Çünkü daha önce öyle yapanlar çok vardı. Ne diyecektim? Roketten ziyade bizim için Dart Goblin çok daha önemli. Ona aslında direkt roket ataydık. Ben niye kastım ki o kadar? Dart'ı çevirelim madem o kadar roket harcamadık. Direkt roket atsak tertemizdi yani. Neyse, gider kuleye vurur Dart Goblin ya da onu savunmak zorunda kalır. Tamam. <laughs> Dart Goblin kuleye vurdu. Rakibimiz biraz şanssız gibi sanki. Şöyle bir fıçı atalım. Evet, rakip sağdan geliyorum ben diyor. Aa, çok güzel. Onu sola doğru çevirdik. Umarım geri dönmezsin. Cehennem ejderhası. Tamam, güzel. Hemen bir roket basıyoruz oraya. Bir tane dart koyuyoruz. Al o balonu. Adamsın dart. Şu özelliği basalım. Belki kaçar oradan. Abi dart'a bakar mısınız? Bu nasıl bir kart ya? Gerçekten adam ya. Adam abi. Ya rakip bu saatten sonra salar diye düşünüyorum. 3 taca gidelim. Saldı saldı saldı. Ben olsam salmıştım yani.
Bir tane daha dart. Abi o dartlar 10 saniyede oranı var, içinden geçerler. İşte bu yüzden Dart Goblin. Sen efsane bir şeysin ya Dart Goblin. My name is Jeff. My name is Jeff yenildi maalesef. <clears throat> Tamam. Eski destemize eski kupamıza geri döndük. Şu an videoya yeni başladık aslında. <laughs> Evet, Mijiman geldi karşımıza. Şimdi hemen fıçı geldi madem, iskeletleri koyarak başlayalım. Aslında iskeletleri burada döngüyü sağlamak için kullanıyoruz genelde ama iskeletler aslında çok önemli bir kara kartı savunmak için. Hemen o şarjlandı artık. Tamam, güzel. Rakip oraya ne attı abi? Alev topu mu attı? Bir ses duydum sanki. Cidden görmedim. Arkadan elektrolla destekleyelim. Kuleye güzel hasar verebiliriz. Çok güzel. Kuleye bayağı hasar vereceğiz. Şöyle bir Dart Goblin bırakacağım önce. Sonra onu şöyle ortaya alalım. Abi Dart Goblin yanlış bıraktın. Onu hepten yanlış bıraktın. Harikasın Cem. O kadar bak güzel oynuyorsun. Ondan sonra geliyorsun şöyle saçma sapan bir hamle yapıyorsun ya. Bunu illa yapacaksın. Bak adam mesela hasar takısını dengeledi hemen. Benim yüzümden yani. Ben dengelettirdim. Neyse, önemli değil. Evet. Onu niye attı anlamadım. Şöyle bir fıçı atalım. Oraya bir şey harcasın. Biz onu altın şövalyeleri rahat bir şekilde savunalım. Hemen özelliği basıyorum. Yetişir mi? Yetişmedi. Yetişse var ya bombaydı. Ben size söyleyeyim. Net bombaydı. Önce şu sonra bu. Tamam, alev topu atmış abi. Alev topu varmış elinde. Haydut vurma. GG'yiz, bitti. O kule gitti. Ah, ah Cem ah. <clears throat> Şu an sakin bir şekilde bekleyelim. Yoksa ben biraz daha böyle fevri oynarsam kaybedeceğiz kuleyi. <clears throat> Şimdi rakibin bu arada alev topu varmış arkadaşlar. Alev topundan başka büyüsü yok. Yani maçın başında fıçı eğer alev topu attığına göre. Çünkü alev topunu genelde maçın kritik zamanları atarsın. Ha bir de çarpması var. Doğru. Çarpması da vardı. Tamam. Ben dart atalım. Şu topu kullanacağım çünkü kule alır yani o büyücü. Özelliği basalım. Dart Goblin arkada kalsın diye bastım. Yani. Şuna bakın ya. Bak maçı çok güzel başlamadık mı? Maça çok güzel başladık. Ne hale getirdik ya. İnanılmaz bir detayım ya. Tamam. Ya adam da kasırga yok Cem. Niye oraya köşe atıyorsun? Beni delilendiriyorsun ya. Olur, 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 olur. Özelliği bastık tam zamanında. Çok güzel be. Çok güzel be. Dur. Güzel güzel. Oku atalım. O büyücüyü alın oradan. Al o büyücüyü. Tamam güzel. Tekrar bir tomruk.
Bir saniye. İskelet, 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 iskelet. Dur. Abi iskelet nasıl yetişemezsin sen ya? Ay Allah'ım, kaybettim maça bak abi. Çıldıracağım şimdi ya. Bıraktım o bütün kuleleri. Yok abi yok. Yani Cem, kaybettiğim maçı, kazanacağım maçı veriyorsun abi. Ben kendime sinirlendim abi. Böyle bir şey olamaz ya. Bütün kartlarını harcıyorsun ya. Sanki illa kuleyi alman gerekiyor. Neyse. <clears throat> İki tane kazandık ya, o illa bir son üçüncü maçı kaybedecektik yani. Hemen devam edelim. Bu video uzun olacak zaten. Ya uzun dedim mi 85 dakika olmayacak yine ama normal bir tık uzun olacak. Tamam, deste döngüsü güzel geldi. Hemen fıçıyla başlayalım. O da fıçı attı. Altın şövalye çıkarmak istemedim elimden. Önce rakibin kartlarını görelim abi. Okları var, fıçısı var. Bait deste muhtemelen. Evet, yine geldik bizim korkulu rüyamız. Yavru ejder. Aa evet. Evet. Elektro yanlıştı Cem'ciğim. Şimdi okları var. Diğer büyüsü çok önemli. Şöyle bir tık geriye atacağım bunu. Oklarını ikisine beraber atmaya çalışabilir. Oy, çok iyisin be. Çok iyisin be altın şövalye. Abi taşıyla ittirdiği için <laughs> kuleye doğru gitti. Oraya roket yapıştırdım ama neyse kalsın. Şöyle bir top bırakalım savunmaya. Ah be, roket dönmez oraya. Yıldırım işte bu yüzden alıyordum abi genelde. Ne yaptım ben orada ya? Altın şövalye yanlış koyduk abi. Evet, atıcı da ikinci korkulu rüyam bu arada. Özellik yetişir yetişir vurur. Bir tane vursa yetiyor. Çok iyisin be. Tamam, o kuleye bırakıyorum abi. Şimdi rakiple kule takasına giriyoruz. Yani şöyle. Ben zaten sol kuleyi her türlü alıyorum. Oraya köprüden iki kere Dart Goblin bırakırım, alırım o kuleyi. Hiç sıkıntı yok. Roket de almam yani. Roket alırsak çok iksir harcarız. Şimdi yine fevri hareketler yapıyoruz abi. Yani oradaki altın şövalyeyi yanlış konumlandırdık. Şuraya koymamız lazımdı yani şeye doğru. Atıcıya doğru koymamız lazım. Çünkü atıcı biliyorsunuz taşı kafa yoruyor abi. Evet. Elinde atıcı bekletiyormuş adam herhalde. Anında koyuverdi abi. Şöyle bir topla savunma yatalım. Desteğe çevirelim. Hemen bir roket. Roket düş artık hadi. Düş. Oh be. Şu an mükemmel bir iksir karındayız. Minyonlara bir şey harcamama gerek dahi yok. Abi elimde ok var ya. Sen beni ne sandın ya? Tamam, çok iyi. Bakın şimdi. Özelliği hemen basmamız lazım. Bas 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 bas. Kuleye niye gidemedi o ya? Atıcı o kadar mı şişman? Neyse, atıcıyı çöp ettik. Dart Goblin sayesinde.
Düş. Tamam, güzel. Güzel güzel güzel. Güzel toparladık bence. Tamam, arkadan bir altın şövalye. Bir savunmaya hazırlayalım şuradan. Köşeye bir şu. Buraya dart geliyor. Buraya hemen bir ok atalım. Kasmasın. Bir tane daha dart atıyorum abi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Özelliği bas. Dartlar geride kalsın. Ya atıcı şu benim atıcı deli ediyor beni ya. Bak. Bak. Dartları öldürdü. Gördünüz mü abi? Ya böyle bir şey yok. Bu kadar uzağa taş atıyor ya. Buna bir Supercell izle şu videoyu gör ya. Gerçi izlemezsin. Beni Creator'dan attın sen. <laughs> Dart Goblin'i öldürmem. Atla ruh. Dart Goblin'i öldürdük. Tamam, sürekli sürekli atacağız bunu. Yapacak bir şey yok. En son roket atarız. Tamam, gayet iyi. Tekrar bir ok. Altı şövalye özelliğini basıyorum. Bas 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 bas. Çok iyisin be altın şövalye. Orada yanlışlık yaptı rakip. Dur. Hay anasını ya. <laughs> Orada çok yanlış oynadım be Cem'ciğim. Tamam, güzel güzel. Ortaya bir de şövalye. Bas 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 bas. Çok güzel çok güzel. Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Elimizde roket var abi bizim. Abi şu madenci vuruyor ya. Prefire. At roketi. Zaten bitirmişiz biz orayı be. Orayı bitirmişiz be. Bit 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 bit. <laughs> Oh be, oklar bakın şeyde kaldı. <clears throat> Evet, uzatma dediği için uzatmadan bitirdik maçı. <clears throat> Daha fazla uzatmadan. Hemen bir tane daha maça girelim. Güzel maçtı vallahi, güzel maçtı. Kupaya bakmıyorum, gerek yok. Hedef 7000. 7000 olunca bakarız kupaya. Nevils. Hadi bakalım. Zaten burada kupamız yazıyormuş. Evet, şimdi birazcık daha sağlam oynamamız lazım abi. Şöyle geriden bir iskeletler bırakalım. Yani ok atacağım oraya. İksirim doldu taştı çünkü. Oku normalde harcamam bu durumlarda yani. Beklerim, öyle harcarım aslında. Elektro ruh atalım. İskeletleri çıkardık elimizden. O pek iyi olmadı. Aa, bir saniye.
Mini Pekka şuraya gel. Özelliği basıyorum mecburen. <laughs> Özelliği basarken dondurma bastı adam. Yani Mini Pekka kule alacak gibi. Evet abi, dondurmayı böyle destelerde görmeli yıllar olmuştu ve kuleyi aldı adam. Allah Allah, biz nerede hata yapıyoruz ya? Ben anlamadım. Destemiz güzel aslında. Yani ne yaptık da kuleye verdik adama? Yani. Tamam. Hiçbir iksirimiz kalmadı. Rakibimiz kulemizi aldı. Şu an yani normal telefonu camdan aşağı fırlatmak <laughs> lazım böyle bir durumda. Ama başka bir telefonumuz yok. O yüzden sabırlı bir şekilde comeback yapmaya çalışacağız. Sonuçta bu çok zorlu bir seri bizim için. Kendi yaptığım bir desteğiyle ve 13 seviye olan bir altın şövalyeyle 7000 kupaya çıkmaya çalışıyoruz. O yüzden böyle şeyleri göze almamız lazım. Evet. Şöyle bir tane fıçı atalım. Tamam, çarpmasını kullandı. Aa, evet. Oraya roket atacaktım ama atamıyorum çünkü yani roket atsam binici kayacak oradan. Başka bir şey atsak başka bir şey kayacak. Özelliği bastım. Bir de onu durduralım şöyle bir. Dart Goblin alacak onu. Özelliği çok güzel basmışız ya. Özelliği erken bastım. Mega Şövalye ikisini birden atlamasın diye. Çok güzel. Tamam, güzel abi. Hızlıca almamız lazım. 56 saniye kaldı. Ya gerçekten bombacı normalde öyle atar mısın oraya ya? Hey Allah'ım ya. Yarasa gelir ortadan diye buraya yolladık ama. Bas abi. Mega Şövalye kullanacak iksirin kalmadı. Dart Goblin kulede kulede. Ya of. Al onu. Kuleye gidersin sen. Mümkünatı yok. <laughs> Adam savunmaya şey atıyor ya. Ne yapsın? Bomba gel. Roket gel elime. Tamam, bu bölüm bu kadar abi. Daha fazla zorlamayacağım şansımı. Saçma sapan bir şekilde maçları kaybediyorum yani. Adam ilk atakta geldi. Dondurma, Mini Pekka, Mega Mega Şövalye ile maçı kazandı. Sanki 1000 kupadayız gibi. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.